Biz bir ev kurduk. Zeminde kalaslar, etrafında ise tenekeler falan var. En büyük sorunumuz bu küçük evimizin odalarına sahip olduğumuz mutluluğun sığmaması. Maşallah dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi sizlere bu evde yaşayan ve bu evin inşasında hiç elimizi bırakmayanları tanıtmak isterim. Sizin de bizim gibi mum ışığı hayallerinize meşaleler yakan insanlarla karşılaşmanızı dilerim. Bu gördüğünüz eşim. Fakat sadece eş demek onu anlatamaz. Benim hayallerimin mimarı o. Malum hanım tamam demez ise erkek boşa konuşur. Ona şunu teklif ettim. Daracık bir ev, bahçede biraz çamur, biraz soba dumanı ile benimle yoğrulur musun? O ise daha iyi bir teklif olamaz dedi. Ve yuvayı ben teklif etsem de atalar boşa konuşmamış. Yuvayı yine dişi kuş yaptı. Burada evet ben yaptım ifadesini daha net görüyorsunuz. Burası da yapılış anı. Ve sonrasında bu oda sayısı bize yetmedi. Çünkü annem de bizimle yaşamaya başladı. Duyuyorum, kayınvalideyle yaşanır mı diyor birileri. Şimdilerde ise dört olacağız inşallah. Malum Emir Timur geliyor. Bir konteyner ve biraz teneke ile başlayan hikayemiz, elimizden geldiğince yaptığımız evimizi tamamlarken yalıtımında, çerçevelerinde hepimizin parmak izleri var. E artık oğlumuz da ikinci katı çıkar. Ve artık iskeletin arasına yalıtımlar yerleştiğine ve alçıpanlar biraz yamuk da olsa döşendiğine göre sıvaya geçebiliriz. Neticede sıvada bir tür makyaj. Küçük kusurları kapatıyoruz. Bu kısımların öyle hızlı geçtiğine bakmayın. Kasım'da başlayan hikayenin tamamlanması iki bin yirmi dört Temmuz ayına kadar sürdü. Birçok profesyonel olmayan gönüldaşın bir araya gelerek bir evi inşa etmesi maalesef zaman alıyor. Bu arada yavaş yavaş boyamaya geçiyoruz. Yerleri parke mi yapalım, mineflo mu derken bir de parke döşemeyi öğrenecek kadar cesaretli olmadığımı anlayıp daha pratik olan minefloyu tercih ettik. Burada yorgun gözlerle kendi şaheserime bakıyorum. Size annemi tanıştırmak isterim. Bu ev içerisinde o kadar çok emeği var ki tahmin bile edemezsiniz. Ve artık taşınma vakti geldi. Görüyorsunuz, taşındığımızda mutfak dolabımız dahi yoktu. Ve artık annem ve eşim son rötuşları yapıyor. Fakat o kadar yorulduk ki eşimin esnemesi her şeyi ele veriyor. Videonun başında meşaleler yakan insanlar olsun demiştim. Bizim meşalelerimizden biri de Tuğrul ve Seda. Olmasalardı yapamayabilirdik. Malum evinize mangala gelen çok olur. Fakat dolap sırtlamak başka bir şey. Ve sonunda bitti. Kendi cennetimizi yaratmak zaman aldı. Fakat insanın kendi ilmek ilmek ördüğü bir sarayda yaşaması bambaşka bir şey. Sizler evimizi beğendiniz mi?